Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle Fortnite oynuyoruz.
D C oynayan tayfa için matematiksel derece olmaz desem yanlış olmaz.
Yanımda Onur var. Nasılsın Onur? Videoyu kapatır mısın Onur? İzlediğim videoyu.
Tamam. İyiyim vallahi Barış, sen nasılsın?
Ben deyim. Arkadaşlar bu sizlerle çiftli oynayacağız.
Arkadaşlar bugün
Onur'la beraber.
güzel bir win almak istiyoruz.
İki el oynayacağız.
Evet arkadaşlar, iki el oynayıp güzel bir ilk beşe kalsak yeter bize, bir beş kille güzel olur.
Bakacağız.
Biz win alırız ya.
Akşam canlı yayın var. Canlı yayına katılmayı unutmayın. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Utku'nun kanalına da abone olmayı unutmayın yani. Onunla biz bol bol video çekeceğiz. Ben de onunla video çekeceğim. O beni kanalına çağıracak. Ben onu kanalıma çağıracak. Öyle öyle videolar gelecek arkadaşlar.
Tamam, şöyle bir girelim. Nereye atlayalım? Bana Miyav Market olur.
Şu an bir eve atlayamayız. Bir atlayalım.
Hadi gel Miyav atlayalım ya.
Şimdi atlamayalım.
Neden ya?
Uzak.
Tamam gel.
Buradan geçince böyle. Şuradan geçince. Tam buradan buradan böyle geçince.
Tamam şöyle bir çiftli çevreye atlayalım hemen.
Uç buradan araba geçince. Otobüs geçince şey yaparız.
Ben atlıyorum çiftli çevreye.
Tamam, ben de atlıyorum.
Tamam. Ben şu eve ineceğim. Yani bu eve inmeye çalışacağım.
Tamam.
Sen hangi eve?
Bakacağız. Hangi ev dolu değilse atlarım işte. Nasıl göremiyor.
Oh, benim eve adam indi. Ben sana hemen hemen alt katından iniyorum.
İyi.
Hop, darbe yastığı çıktı. Mini çıktı.
Sat. Güzel. Bana da klasik çıktı.
Oh. Benim silahım yok, sıkıntı.
Burada da var klasik.
Kalkan. Aa, dur, o kulesi alayım ben. Charge'ı. Dur. Yanıma gelsene ya, şey yapalım, kalkan vereyim sana. Bu yüz yirmi bu öl, nak neredeyse yüz, yüz, yüz elli yedi. Bir vuruşla alacaksın.
Öldü ama ben de öleceğim. Bomba attı.
Gel kurtarayım seni hemen. Arkadaş gelmeden kurtarayım. Can vereyim. Ondan sonra arkadaşını arayalım.
Ben ona yüz yirmi altı ve otuz vurdum da.
Al hepsini.
Helal. Bomba, bomba atıyor bir kişi.
Arkadaşıdır.
Arkadaşı geliyor.
Allah içeri atarsa bombayı. Onun ihtimali çok güzel.
Yandık.
Aa, şuradan girdi.
Ne yapıyor bu şu an? Lan! Yandık. Kaçamıyorum. Buldum yok. Hayır, hayır, hayır. Şurada. Helal.
Vallahi ben dediğim oldu yani. Adam içeriye attı ama Allah'tan kaçtık.
Yani.
Adam güzel düşünce ama bir kaç bir bir şeyde kuşta iki kuş vuramadı yani.
Ben orada el bombasını öldüm ya.
Beni zor öldürürdü. Ölmedim ben. Atsana kanka şey. Kalkan.
Ben bastım.
Ya da medkit at yani. Can at, bir şey at.
Ha, sargı al.
Aynen. Bir tane var.
Aa, bir tane daha.
Okey. Tamam. İdare ederiz işte şu an. Mavi alabilir.
Gel, ne var şurada?
Uçtum ben, öbür sen oraya basma.
Ben, ben sana şöyle.
Senin de canın var.
Haydutlar geliyor.
Bir tane bas.
Yok yok benim.
Senin canın da şey full değil ki.
Oha altın T P. Oha altın T P paraları gelmiş bu arada.
Ben almıştım diye hatırlıyorum da.
Bakalım alınıyor mu? Yoksa baktı mı?
Nerede?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi altın T P parası.
Ben aldım.
Oha! <laughs>
Yapacak bir şey yok. Yapacağım bir şey yoktu benim. Ölme, ölmemiz ihtimal yani.
Arkadaşlar bu ne?
Çok fena vuruyorlar.
Arkadaşlar haydutlar. Ne biçim haydutlar bunlar?
Dikkat et. S M G'ye tarayan çok kötü ya. Kaldırsana beni çabuk.
Tamam tamam.
O gelene kadar zaten. Bulut yap.
Aynen o gelene kadar.
Bulut yap kaldır.
Bu yolcu yok da şurayı şöyle yapabiliriz.
Öyle yap aynen. İyi bari ölmediğimiz iyi.
Ay bunlar ne biçim haydutu ya. Gıdım mermi bırakmadılar. Bana şey mermisi, S M G mermisi, pompalı mermisi, her şeyin mermisi lazım bana.
Benim de az var yani. yedi tane yirmi sekiz tane var. Az yani benim de.
Aga ben o sniper'cıyı öldürmeye gideceğim. Bir yerde roket atar vardı. Birisinde de roket atar vardı.
Ben alırım.
Lan. Aa. Tamam şunu sniper'ını ben şöyle alayım.
Güzel güzel mermiler.
Roket atarlıyı aldın mı? Roket atarlıyı al al.
Aldım. Kalkan da çıktı.
Bu iki tane roket atarlı varmış. Ben alayım bir tanesini.
Başka medkit var mı?
Maalesef. Roket atar mermisi var mı derken bende varmış okey.
Bende de üç tane var. iki tane pardon.
Bana S hayır bende var. S bana acil S M G mermisi S M G mermisi lazım. Sıfır tane var.
Attım.
Aa teşekkürler. Buldum, teşekkürler.
Bir şey değil.
Şimdi güzelce alana gidelim de alana bayağı uzağız.
Doğru. Araba bulalım. Arabayla gidelim.
Bir arabayla gideriz.
Şurada şey, aynen şurada şey vardı. Şurada neredeydi? Ha burada değil. Araba buldum ben, taksi buldum.
Taksi.
Yakıtı değil, idare eder.
Biliyorum. Çimen, çimen yollarını açtım. Geliyorum ben arabaya.
Gel.
Geldim. Arabanın camından roket atar.
Araba çimenlikte gitmiyor ki bizim. Araba çimenlikte gitmiyor. Yola çıkmamız gerekiyor.
Annem. Şuradaki drop'a gidersek yaşadık ya.
Bir yola çıkalım. Ne olursa olsun da yola çıkalım.
Ara, e, adamlar sıkıyor, ben indim arabadan.
Oo, Oha ya.
Ay bunlar nasıl bir oyuncu ya? Arabaya vurup vurup kaçıyorlar.
Al.
Uy, bayağı vurdum da buldum yok benim ya. Canım bayağı az benim. Adamları boş ver, gel alana gidelim. Barış atla arabaya.
Atladım atladım, gel gidelim.
Benim canım bayağı az ya.
Ben buldum.
yirmi canım var. Hadi araba lütfen. Ama ben bir tanesini iki tane on dört buldum. Adam var. Düşük yakıt. Adamlar can basıyor bu arada. Adamları boş verdim ben.
O arkadan sıkıyor bana. Oo öldüm ben. Çok fena vurdum.
Hadi ara arabaya atla hemen.
Al o zaman.
Belki şu taksiyi ezeceğim ben. Ezmeye çalışacağım belki. Ben öldüm ya.
Ulan be.
Ama adamı on beş vurdum.
Devam edelim.
Evet arkadaşlar bir, bir el daha oynayalım.
Aynen.
Bu sefer Mia Market atlayalım ama.
Tamam. Sesini Eren. Onu. Kanka.
Tam kıstım. Şimdi güzelce bir temizleyelim Mia'va.
Haydutları zor. Yani fedailer zor şey yapıyor. Bayağı iyi vuruyor fedailer.
Hani Mia Market'te fedailer aimbot. Ama sen Mia Market'te bir tane gizli yer var yanında hemen. Oradan iki tane sandık çıkıyor. Bir tanesini sen, bir tanesini ben. Yer, yerde falan da bayağı silah çıkıyor. Oradan hafif lootlanıp sonra hemen Mia Market kılık değiştirip Mia Market'e gidelim.
Arkadaşlar yani ses geliyorsa, bir yer, başka şeyden ses geliyorsa kusura bakmayın.
Abi gel Mia Market atlayalım.
Arkadan ses geliyorsa demek istedim yani, konuşamamıştım. Drift. Niye ama bu sefer atlayacağız mı? Yakın değil ama olsun, atlayalım.
Valla oradaki bomba atar senin, pompalı benim. Kasayı da sen bir sandık fazla açarsın.
Vallahi bilmiyorum. Evet, Onur.
Drop, kasadaki drop da senin, anlaştık mı?
O olur. <laughs> Drop benim için
Yani bomba atar ve kasadaki drop senin. Ve chestler.
Okey.
Ben de gireceğim de kasaya. Fazla chest atmayacağım.
Ben dropla bazı şeyler açarım o kadar yani.
Yani ben de normal chest ve fedai chest'i.
Hayal kuruyoruz ama yani ölmeyelim de ne olur ne olmaz. Dikkat edelim.
Oğlum ölmeyiz ölmeyiz ya. Ama sıkıntı var, fedailere aimbot da alırız.
Fedailer, fedai kılığına gireceksin ama adamlar atlıyor.
Hı, hayır çok şimdi şey atlıyor konforluya. Ben valla şuraya gideceğim, tam işaretlediğim yere, pembe işaretli yere. Oradan iki tane sandık çıkıyor. Oradan tutunup hemen kılık değiştirip gideceğim şeye.
Ben direkt almayı düşünüyorum yani, dalmayı düşünüyorum.
Ben direkt cumhurluk diye dalmayacağım.
Dalmak değil, benim için de silah alacağım yani. Yukarı ineceğim, şu yukarıya. Burada silahlar var. Bak mermi M dört. Feda yok oynayalım. M dördü alacağım. Pompalı da var. Tabii hayaller kurduk ama bakalım alabilecek miyim?
Benim yanıma adam indi.
Miyav böyle. Miyav burada.
Niye orada mı?
Aynen.
otuz yedi adam, iki otuz. Kaçma.
Adam nerede?
yirmi yedi nak.
Helal. Dikkat et. Ha, helal.
otuz bir yedi mermim bitti.
Psikopat burada.
Psikopatı sen öldürebilir misin? Yardıma geleyim. Benim yanımda şu an iki tane adam var. Ben bir tanesini nakladım. Hemen bir silah bulup yanına geliyorum.
Nak, psikopat, nak, psikopat, nak.
Hop.
Nak, psikopat.
Aa, çok güzel.
Aldım ikisini de. Aldım hepsini.
Arkadaşım kurtarıyor. Şeye bak. Öldürdüm, okey. Hemen yanına geliyorum. Adam var mı orada?
Bilmiyorum.
Mavi tabanca çok iyiymiş ya. Hemen ben kılık değiştirip hemen yanına geliyorum. Şu an psikopatın silahları sende değil mi?
Hepsi.
Hop yanına geldim ben. Şu an tuvaletin içine girdim. Sen yanına olacağım büyük ihtimal. Hoppa. Tamam. Yakında doğduk senin. Sen bana pompiyi atsana. Ay. Bana pompalıyı atsana. Kanka.
Benim istiyorum.
Psikopatın pompalısı.
Atacağım ama bir dur yani, bekle. Atacağım. Atacağım, atacağım da. Yani şu kasayı adamları temizledikten sonra. Sen de idare et istersen iki dakika olur.
Oğlum, lütfen şimdi sal ya. Oğlum direkt şimdi salıver, ne olacak?
Vermeyeceğim demiyorum. Vereceğim diyorum. Bekle iki dakika.
Tamam bekliyorum bir dakika. Ben
Büyük ihtimal Adam var.
Nerede?
kırk yedi. Oğlum öleceğim.
Nerede adam?
Öleceğim. Kaçıyorum ben.
Adam nerede? Nakvan. Çok az canı. üç canı bir canı yani üç doksan on canı var sadece. Lütfen beni öldürmesin. Çok az canı var. Nerede? Şurada. Pusuyor burada. Helal.
Gel gel gel.
Helal. Çok iyi takım iş yaptık. Gel hemen kasaya açalım. Sen bana pompalıyı al. Ben sana şey mermisini atarım varsa roket atar. Yokmuş. Sana pom pompik mermisi var mı? Benim sadece iki tane var.
Lan oğlum yanlışlıkla şey kullandım. Pardon kanka. Dur. Aha. Oh neler açtık var onlara. Tamam. Basalım şöyle. Sen mi kız sıktın adam mı?
Ben sıktım ben. Evet. Kasa açalım hemen. Aa, teşekkür ederim anneciğim. Gel kasa. Hemen birazdan kapatacağım.
Tavuk çıktı güzel. İdare eder. Güzel. Şantelli var. Kalkan.
Gel şu fondip bombalarına basalım.
Pompalı yok bende.
Anne! Tamam. Tamam. Ah diye bir ses geldi de. Bana pompalı mermisi lazım.
Bana da pompalı lazım.
Bana mermisi lazım ya. Ben buraya trambolin basacağım.
Tamam bas, ben pompalıyı alıp geliyorum.
Sende bomba atar mermisi var mı?
Bende yok. Ben hiçbir şeyin mermisi yok.
Bende bayağı var hepsinden ama bomba atardan yok sadece.
Onu buluruz, sıkıntı yok.
Ha, bomba atar mermisi buldum. İki tane oldu şu an. Burada yok. Alan var oğlum hala, ben ne yapıyorum? Oh. Onu kullandım. Şimdi de girerim ben. Tamam.
Bu evden bence dört tane çıkacak pomp şey mermisi roket atar.
Olabilir, bakarız.
Mutlanmamış. Cephane kutuları falan, cephane kutularını falan hep açalım.
Mermi varsa sniper, bozuka mermisi atarsın.
Ben atarım. Atarım. Bende yok şu an. Bana şu an a, pompalı mermisi lazım da onu da bulur, bulurum diye düşünüyorum bu evden. Aç çıklar. Uy, on üç tane oldu, teşekkürler. Çıktı mı roket mermisi? Buradan da çıkmadı. Bunun şu an kaç tane var?
Sıfır.
Barış.
Roketten mermisi diyorsan sıfır. Altında açmışsın.
Alttaki cephanenin kutusunu açtım ben. Çıkmadı.
Gel trambolin basalım. Bende var trambolin.
Hı.
Gel.
Drop'a gidelim.
Bakalım.
Drop'tan mor scar çıkacak. Avuk çıktı.
Güzel.
Avuk sen al ya.
Bende var.
Var mı sende?
Hı.
Ben aldım o zaman avuk'u.
Al. Bozuka mermisi çıkma.
Loot'umuz iyi şu an ya. Bayağı iyi.
Keşke bozuka mermisi çıksaydı, çıkmadı.
Aynen ya. Ben bir şey fark ettim.
İkimiz vapur.
Bana şu ana kadar bozuk mermisi kapışma takımı hariç. Yani tekli de falan hiç çıkmıyor. Sadece haydutlardan çıkıyor diye biliyorum. Cephane kutularından beri çıkaramadım. Ama adamlardan çıkıyor, bazı öldürdüğüm adamlardan.
Şurada adam var. Vapur şeyle gidiyor. Vapurla işte, neyse. Şurada.
Gördüğüm tekne, tekne sürüyorlardı.
Aa! Oha!
Adam geliyor.
Oha ya.
Oha! Öldürün lan ben bunları. Ya bu ne ya? Ezdiler beni. Şeylere bak. Anormaller. Sarhoş. Benim kalkan basmam lazım. Beni bir dakika korusan. Barış. Hadi be.
Öyle şansım var benim ama. Of, oradan on iki canım kaldı. Öldüm ben ya. Kanka.
Şimdi bak beni orada arabayla ezdi ya.
Beni de ya uçurdu, bayağı uçurdu.
Hem fall damage'den hem şeyden bayağı yedim ben.
Benim canım çok az ya lan. Ne lazım? Can lazım. Ölürsek sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ben bayağı erittim öbürsünü ama işte. Adam var lan orada, adam var. Of, ben ölürsem var. Ben ölürsem geçmiş olsun. Belki snipe atarım ya.
Pompalıyı biriktir, adam E S at bence. Tek şansın o şu an. Bir de ağacın ölmemesi tek şansın var.
Bak
Hayır.
İki yerden de tara tarıyorsunuz, ayıpsınız.
Beni de bunlar öldürdü galiba.
Arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.